Sonra bu güzelliği, yıllar sonra bu güzelliği burada Allah konuşmayı nasip ediyor şu anda.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Şimdi benim eksiğim varsa bu hakikatte siz bana bildireceksiniz.
Evet.
Sizin eksiğiniz varsa siz alacaksınız. Olayı anlatan Allah'ın kendisi.
Ya elhamdülillah.
Evet. Şimdi bunu paylaştırıyor aramızda bu hakikati. Kur'an'ı hakikat bu. Şimdi e, bu üç sual olayı çok mühim.
Evet.
Bunların doğru cevapları yoksa o insanda şirk virüsü olduğu için asla şirkten kurtulamaz.
Allah korusun ya, evet. Allah korusun ya.
Kur'an'a ihanet etmiş olur. Şimdi bakın, insan ruhu var mıdır?
Evet.
Peki bu vücut bize Allah'a emaneti midir?
Emanettir.
Emanettir. Allah müsaade etmese, izin vermese biz namaz kılabilir miyiz?
Mümkün değil.
Elimizi, elimizi bir bardağa uzatabilir miyiz?
Mümkün değil.
Hı. Şimdi abi öyleyse dinle. Sende şu anda üç tane virüs var.
Allah Allah. Evet.
Evet, şirk virüsü var.
Buyur. Buyur. Hayırdır inşallah.
Şimdi Cenab-ı Hak bak yıllar sonra bunu gitmezden evvel ahirete düzelmesini istemiş ki bu konuşmayı burada şu anda lütfediyor bize.
Evet. Buyurun, buyurun.
Şimdi anlatılan şeyi benden bilmeyeceksin.
Estağfurullah. Evet.
Zaten o ne olur biliyorsunuz siz.
Evet, evet.
Dolayısıyla bu ilahi bir tasarruftur. Tamamen ona aittir. Ben şu anda şu anlatılanları aynı sizin gibi dinliyorum esasında.
Subhanallah.
Beni anlatıyorum olarak imtihan ediyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Evet. Şimdi abi bakın insan ruhu vardır dendi ya. Bu korkunç yanlışlık, yanlışlığa sebebiyet veriyor. Çünkü insanın ruhu yoktur.
Allah Allah.
Evet.
Ve Subhanallah.
Evet. Şimdi bakın ben bunu söylediğim vakit bazı kardeşler diyor ki abi diyorlar Kur'an'da Allah ruhtan bahsediyor. Kul ruhu diye ayet var. E tamam diyorum ben sana.
Kulir ruhu min emri Rabbi.
Evet. Ruh yoktur demedim ki. İnsanın ruhu yoktur.
Evet.
Neden yoktur? Çünkü aslı ruhtur insanın.
Evet, evet, evet.
İnsanın aslı ruhtur. Bu ceset, insanın cesedi vardır. Bak, insanın cesedi vardır diyebilirsiniz ama insan ruhu vardır denmez.
Evet.
Aslı ruhtur.
Subhanallah. Evet, evet, evet.
Dolayısıyla bu ana, bu kainatta Allah'ı tanımak için, imtihan için gelmek için, imtihan için tanımak için insana ana rahminde Allah bu cesedi bir hücreden yaratıyor araç olarak.
Celle Celaluhu. Evet.
Ruhu yani insanı yüz yirminci günde, dördüncü ayda onun içine yerleştiriyor. Cebrail Aleyhisselam'ı perdeleyerek kendisine. Ondan sonra dokuz ayda araç tamamlanıyor.
Evet.
Artık ruh olan insan cesetle dışarıya çıkıyor bebek olarak.
Hmm.
Artık o cesedin içinde hapis.
O ruh hapis.
Ruh hapis, insan hapis.
Tamam, evet, evet.
Sadece bu gözlerden bu şehadet alemini seyrediyor.
Evet.
Dolayısıyla aslı ruh olan insanın Cenab-ı Hakk'ın nimetini tadabilmesi için bu ceset de ihtiyacı var.
Evet.
Yoksa bu ceset olmadan elini bir bardağa uzatıp alamaz.
Evet.
Herhangi bir nimetin tadına bakamaz.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir aracı ceset ana rahminde inşa ediliyor.
Evet.
Ve cesede cem ediliyor ruh.
İnsan olarak sahneye çıkıyor.
Evet.
Şimdi fakat işin ikinci yalan taraf, vücut bize emanet diye.
Evet.
Bu da aramıza giren Allah'la en büyük yalandır bakın.
Allah Allah.
Bu da bir ihanet.
Evet.
Çünkü emanet Kur'an-ı Kerim'de bir hukuk olarak anlatılıyor. Biz emaneti dağlara, semalara yükledik, kaldıramadılar diyor Cenab-ı
İnna Allah ya'murukum en tu'addul emaneti ila ehliha.
Evet, hayır o değil.
O ayet.
Biz aradna emaneti dağlara, semalara yükledik.
Evet, evet. Ve ebene yahmilu femele insan.
Heh, işte, heh, güzel o ayet. Ve insan çok cahil ve zalim diyor bakın. Burada bir ihanetten bahsediyor. Oradaki emanet bir hukuk meselesi. O hukuk da Allah'ın hukukudur. Ceset bize emanet olarak verilmiş değildir.
Evet.
Ceset şu anda Allah'ın elinde duruyor çünkü.
Allah Allah. Evet, evet.
Evet.
Ya bu konu üzerinde durmak lazım. Evet, çok doğru.
Zaten bunu öğrenmeden ahirete giden şirkle gidiyor oraya.
Doğru, doğru.
Ve bütün ibadetler iptal oluyor. Tabii.
Evet, Allah razı olsun.
Şimdi dolayısıyla, dolayısıyla ha, beden bize emanet değil.
Emanet üçüncü değil.
Şu anda Rabbimizin tasarrufunda.
Evet.
Bu beden devamlı değişiyor çünkü.
Evet, evet.
Emanet olduğu zaman mülkiyetin karşı tarafa geçmesi lazım.
Evet.
Halbuki şu anda kalbi çalıştıran o, vücut sistemi idare eden o.
Ölünce şey bitiyor, evet.
Ha, dolayısıyla biz ölmüyoruz zaten. Ölen ceset, biz ölmüyoruz.
Tabii tabii. Mekan değiştiriyor.
Şoför nasıl kabı, kontağı kapatıyor, evine gidiyor. Ceset, aynı şekilde bu ceset hurdalığa gidiyor. Kabristana, mezara gidiyor.
Tabii tabii.
Biz hesap vermeye gidiyoruz.
Evet.
Şimdi bu vücut bize emanet ya.
Hesap vermeye giden nedir?
İnsandır. Ruh, aslı ruh olan insandır.
Hayır. Şimdi tamam. Onu kastediyorum.
Cesetle alakası yok. Ve izal kuburu bu'thirat, haşirde tekrardan vücut cesetler cem edilecek.
Ceset kabre koy. Nereden gözüdür?
Şimdi bu arada Allah bize müsaade ederse diyoruz ya biz sürekli izin verirse diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de izin manası yaratma anlamındadır.
Evet.
Müsaade anlamı, müsaade dediğiniz anda şirk başlar.
Tabii.
Dolayısıyla Allah size müsaade ediyor da bir namaz kılıyor değilsiniz.
Hmm. Evet, evet.
Siz namaza sadece cüz'i iradeniz olan niyetinizle talepte bulunuyorsunuz.
Evet. Evet, evet, evet.
Tale, namazı cesede kıldıran Allah'tır.
Evet, Celle Celaluhu.
İşte namaz içerisinde eğer kul bunu bilmiyorsa yatarken kalkarken bu fiile sahip çıktığı için şirk içinde namaz kılıyor.
Subhanallah.
O namaz iptal olur.
Evet.
Tavaf ederken Allah tavaf ettiriyor. O kendi tavaf ediyorum zannediyor, şirke giriyor.
Evet. Allah ettiriyor.
Allah cesedi gezdiriyor, onu imtihan ediyor orada. O kendinden biliyor.
Tabii. Ya Subhanallah.
Namaz kılarken Allah namazı kıldırıyor, o kendinden biliyor, ben Rabbimden namaz kıldım diyor.
Ya kendisi la şey, bir şey değil.
Şirke giriyor, farkında değil. Halbuki kendisi sadece seyrediyor bunları.
Evet, o kadar, o kadar.
Yap, yapılanları seyrediyor. Bu fizik dünyasını idare eden Allah.
Ya, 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 ya.
Kullara seyrettiriyor, imtihan ediyor.
Evet.
Şimdi dolayısıyla izin veriyor diyoruz ya, işte bu büyük yalan, izin yok.
Evet. İzin yok. İzin Allah'tan.
İzin olsaydı Peygamberimiz izin olurdu, bir avuç kum attığı vakit sen atmadın ben attım diyor Allah.
Ya, ya. Ve ma rameyte iz rameyte.
Ve lakin Allah rama.
Ne ramam? <laughs>
Evet. Bak şimdi burada mantık bu ve ayette Saffat suresinde açık açık söylüyor Allah. Ya doksan altı ise Vallahu halakakum ve ta'malun diyor bakın.
Eyvallah.
Siz de yapmakta olduğunuz yaratan benim diyor Cenab-ı Hak.
Ya ya ya.
Evet. Çünkü siz yapmıyorsunuz. Siz istiyorsunuz, cüz ben yaratıyorum diyor. Şimdi mesela bu ölçüyle bir adam anlattım. Adam diyor ki, adam diyor, içki için adamın hiçbir suçu yok diyor. Doğru diyorum, yok. Allah hesap günü ona, kulum niye içtin diye sorarsa adam der ki, ya Rabbi sen içtin, benim de suçum var.
<laughs> Subhanallah.
Allah onu sormaz. Neyi sorar?
Anlıyorum, anlıyorum. Evet, evet.
Kulum ben sana kitabını haram dedim. Benden bunu isteme. İstersen yaratırım.
Evet, evet, evet.
Seni de cehennem atarım. Sen istedin, ben yarattım.
Ya Subhanallah. Maşallah, maşallah.
Zina da böyledir. Bütün günahlar da böyledir.
Allah, Allah korusun, Allah korusun.
Adam öldürme de böyledir.
Ya, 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 ya.
Dolayısıyla Allah bir şey izin vermiyor.
Celle Celaluhu, evet.
Niye vermiyor? Çünkü insanın varlığı Allah'ın yaratmasına tabi.
Evet, evet.
Kendine ait bir hakikat yok ki ona Allah görev versin.
Ya, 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 ya.
Yani kainatta vazifeli diye bir olay yok.
Evet, anlıyorum.
Şimdi ana mantık bu. Bu üç tane virüs çıktı. İnsanın ruhu yoktur, aslı ruhtur. Vücut bize emanet değildir. Vücut şu anda Allah'ımızın elindedir. İnsana Allah izin filan verdiği yoktur. Şu anda kul ne istiyorsa cüz iradesiyle istediği her şeyden mesuldür. O işi yapan Allah'tır.
Evet, Celle Celaluhu.
Kudretiyle. Çünkü bunu ayette söylüyor. Ve huve ma'akum eynemâ kuntum diyor bakın.
Eyneme, evet.
Vallahi bimâ ta'lemûne basit. Al Ah, siz nerede olsa o kudreti ilmi size.
Eyneme tüvellûne fesemme vechullah.
Şu anda işte ben size bunları anlatıyorum ya.
Ya, ya, ya. Evet, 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 maşallah, evet.
Anlatıyor muyum? Anlatıyor muyum?
Ee, tabii bildiriyorsunuz, ben bilmiyorum.
Hayır, hayır, ben anlatmıyorum.
<laughs> Allah-u Teala anlattırıyor.
Benim cesedim anlatıyor.
Evet, evet, evet.
Cesedim sana aynı teyp gibi bak.
Ee, vücudi, vücudi, evet.
Tabii vücut bizde, vücut Allah'tır.
Tabii.
Hiçbir şeyin vücudu yoktur. Vacib bir vücuttur.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla vücut sahnesinde tutuyor bizi, imtihan ediyor. Fesubhanellezî biyedihi melekûtü kulli şeyin ve turciun.
Bir şey olmasın.
Bu yaştan sonra bunu konuşacakmışız demek ki.
Oh!
Bismillah.
Abi eğilemiyorum şunu.
Bak işte ceset senin elinde değil. Görüyor musun?
Değil, değil mi ya?
Olsa aslan gibi koşarsın.
Ya canım benim ya. Maşallah. Vay canım benim.
<laughs> Ama imtihan şu ki Allah zanla, zan, Allah zanla, zanla imtihan ediyor bizi.
Oh, şunu ters aşağıda şey yapayım. Ya, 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 ya.
Bütün imtihan zanda.
Evet.
Kalktığımızı zannediyoruz bak.
Evet, ya.
Zan. Gördüğümüzü zannediyoruz zan.
Yok.
Namaz kıldığımızı zannediyoruz zan. Ve zan şirktir.
Ya, ya.
Zan hakikat karşısında ne ifade eder diyor.
İnne ba'da zanni ismun. Değil mi?
Bak işte o zan suizanla alakalı. Bu, bu zan olayı ise bütün kainatı idare eden Allah olmasına rağmen ya insanlar doğaya veriyorlar veya da insanlara veya hayvanlara veriyorlar.
Maşallah.
Allah unutuluyor haşa ve kella. O yüzden diyor ki Allah onların çoğu zanna tabi oluyorlar diyor.
Evet, evet.
Düpedüz yalan atıyorlar diyor.
Subhanallah, la ilahe illallah.
Evet. Şimdi mesela görüyoruz biz, bütün gün görüyoruz.
Allah.
Bu görmede biz görmeye sahip çıkarsak Allah bize yetenek verdi görüyorsa şirktir bu.
Şirk.
Hayır. Şu anda gördüren odur.
Ya, ya, ya.
Çünkü bu et parçasıyla görme olmaz.
Buna ışık bile girmiyor. Rüyada gözün kapalı gene görüyorsun. Demek ki görme cesetle alakalı değil.
Evet.
Ama Allah bu gözü perde olarak koyuyor, seni imtihan ediyor.
La tudrikül ebsar ve hu yudrikül ebsar.
O kadar.
Maşallah. Hadi gel gel.
Allah senden razı olsun.
Canım benim.
Süper.
Canım benim ya.
Amin.
Ben oradan ineceğim, ayakkabılarım bu tarafta.
Tamam, tamam, tamam.
Ya Turgut abi şimdi neredesin sen?
Şu anda buradayım biiznillah.
Burada.
Biiznillah.
İmam-ı Azam'a kafir, kafir alim soruyor. Diyor ki e, bir şey daha soracağım diyor. Söyle diyor İmam-ı Azam Hazretleri. Kafir kürsüde, İmam-ı Azam aşağıda. Diyor ki şu anda Cenab-ı Allah ne ile meşgul diyor. Hı. Diyor ki sen diyor oradan aşağı in, ben çıkarken sana söyleyeceğim. Şimdi diyor Allahu Teala seni kafir buradan indirmekle beni de buraya çıkarmakla meşgul.
Zalim.
<laughs> Ya, ya canım benim, canım benim.
Çok güzel, çok güzel. Ve mâküm eynemâ kuntum. İşte bak, ayet bu açık.
Eyvallah, eyvallah.
Yani bu ayette yaşamazsa insan, Müslüman, şirkten kurtulamaz ki.
Canım benim ya.
Şimdi bak şu merdivene hesap işi inmek burada.
Ya değil mi ya?
O indirmezse biz nasıl ineceğiz?
<laughs> Buyur. Ben şöyle o taraftan buyur, buyurun siz buyurun.
Geç geç geç. Bismillah, hayır, hayır ben sağlamım biiznillah.
Siz sağlamsınız maşallah.
Benim ceset sağlam, Cenab-ı Hak ona göre cevap veriyor.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Buna matematik hesabı, bunları biz nereden bileceğiz? Bu ayak böyle nasıl koyacağız bunu böyle?
Ya, ya değil mi?
Tabii bu vücut şu anda onun elinde.
Evet, evet ya.
Cesedi elinde o tutuyor.
Heh, evet, evet.
Senin talebine bina adımları yaratan o şu anda.
Evet, maşallah.
Evet. Yani e, şah damarından yakınım diyor ya Cenab-ı Hak. Bunu anlatmak istiyor Allah-u Alem.
Ya, hablil verid.
Hablül verid. Evet.
Ya,
Maalesef bu, bu konu işlenmiyor.
ya, ya.
Çoğu vaiz vaaz ederken şirke giriyor, farkında değil.
Tabii tabii bilmiyorlar, bilmiyorlar, bilmiyorlar.
Kendi vaaz ediyorum zannediyor.
Doğru, doğru.
Halbuki onu vaizlikle imtihan ediyor Allah.
Ya, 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 evet.
Farkında değil. Evet.
Evet, maşallah. Siz mütekait oldunuz değil mi?
En, en büyük emekli bekliyorum ben de.
<laughs> Maşallah.
<laughs> Herkes gibi.
Maşallah. Buyurun.
Bak şurada adım adım inmek bir nimet. Bunu insan bu nimette Allah'ı görmesi gerekirken kendi sahip çıkıyor.
Ya, ya.
Cenab-ı Hak camide dolaştırdı, getir yanıma seni beni. Tamam mı? Bunu konuşalım diye.
Ya Rabbil Alem.
Evet.
Elhamdülillah. Çok şükür ya.
Amin.
Maşallah.
Bu konuyu bu konuyu açtığım vakit herkes senin gibi güzel güzel karşılamıyor bunu.
Ya.
Konuşma diyor, bu tevhid işidir diyor, sen kafanı yersin diyor, bu vahdet vücut diyor. At, sallıyor, sırf konuyu öğrenmemek için.
Asla. Aman ya Rabbi.
Allah kapatıyor, Allah kapatıyor.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Tabii.
Canım benim.
Tabii.
Sen çok yaşayasın. Allah ömür versin inşallah.
Allah cümlemize uzun ömür, bu hakikatler için ömür versin.
İnşallah. Amin.
İnşallah. Olay bu. Bu güzelliği paylaşmak lazım yalnız.
Allah razı olsun.
Hapsetmemek lazım.
Tabii tabii anlıyorum, anlıyorum.
Müsait insanlara.
Tabii tabii evet.
Soracaksın, sen namaz kıldın değil mi? Kıldım abi diyor. Tamam. Kıldı mı kıldığını mı zannediyorsun?
Ya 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 ya. Değil mi?
Zan yalancılık çünkü.
Allah hidayet versin kardeşim. Çok memnun oldum.
Evet. <laughs>
Allah razı olsun. Canım benim.
Tamam, bundan sonra böyle.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bu vesiye kürsü semavatiler ayete manası bu. Her şeyi kuşatmıştır.
Ya, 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 değil mi?
Tasarrufu ilahi.
Değil mi ya?
Hilkat.
Evet, evet.
Evet.
Maşallah, maşallah.
Bu, bunda büyük mutluluk bu.
Ya, ya.
yirmi dört saat kesintisiz bizle beraber.
Amin, inşallah.
Bir tek kendini göstermiyor.
Amin. Allah razı olsun.
O da cennette inşallah.
<laughs> İnşallah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Çok memnun oldum.
Amin.
İnşallah yine karşılaşırız.
Ben tabii her cuma buradayım inşallah.
İnşallah, tamam.
Cumaları yerim orası.
Hep oraya mı çıkıyorsun?
Ha inşallah.
Ben de oraya gelmeye çalışacağım.
Biraz erken gel, yer bulamazsın.
Tamam. Tamam.
Tamam. Selamun aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Sonra devam ederiz.
Allah inşallah, inşallah.
Çünkü bunu alt kısmında kudret, kudret sıfatını anlatılması lazım ki.
Ya, ya, ya. Evet.
Çünkü bu vücuttaki kuvvet var ya bak şu kuvvet.
Ya, evet, evet.
Bizim kuvvetimizle alakası yok.
Evet. La havle ve la kuvvete illa billah.
Biz, ah, aynen bizzat ona ait kudret bu. Fakat bizim zannını veriyor.
Evet, evet, evet.
Evet.
Kendimizden değil, Rabbil Alemin.
Evet, evet.
La havle ve la kuvvete illa billah.
Yani yediğimiz yediğimiz gıdalar enerjiye dönüyor falan hepsi yalan onlar.
Ya, tabii tabii tabii.
Onlar ilmi izah sadece.
Rabbil Alemin. Oh.
Tabii, bizzat o.
Vahidül Kahhar.
Bizzat o. Ve ve ma'aküm eynema kuntum.
Eyneme kuntum.
<laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Allah razı olsun.
Amin senden de inşallah.
Dua buyurun inşallah.
Memnuniyetle. Hastaya buradayız inşallah gene.
İnşallah. Aman düşmeyelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Amin.